Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile'sine hoş geldiniz. Bugün takımlara karşı tek başına mücadele vereceğim. Şöyle Pochinki'ciğimizi atladık. Tamam, bir kişi var. 3 kişi oldu. Var mı attıran arkadaşlar? Tamam, galiba 3 kişi var şu anda arkadaşlar. Piramitten dökülür birazdan. Uy, UMP'nin üstüne düşmek de ne bileyim yani. Şu bir. Atlar atlamaz bir kilimi aldım. Ulan konuşamadım lan. Devam abi. Orada ileride bir tane daha adam atladı. Direkt onu da hemen rushlayacağım. Şuradan bir tık bir loot yapayım hemen. Ver baba şunları. Seri bir şekilde. O kilimi çekeyim de başkalarına yar olmasın arkadaşlar ya. Hain çok. Vallahi çalıyorlar direkt. Hiç affetmiyorlar. Tamam. Çanta, mermi. Güzel. Ya UMP vermesi ayrı beni bir mutlu etti. Ben UMP'ciyim abi. Şimdi. Burada biri vardı. Tamam, duydum. Önümde. Yarışmacımız Yaşar geliyor. Şu iki. Oradan nereden sıkıyor lan o? Bak bota bak ya, Allah'ım yarabbim. Kardeşim uzaktan bir rüzgar yap, ben geliyorum hepinize. Tamam, yelek buldum bir tane. Hani iki seviye yelek bulsam daha iyi olurdu da neyse. Devam. Lan öldürmeyin birbirinizi lan. Biri solumda. Bir dakika. Budan bot lan. Arkadaşlar bir tane daha yapay zeka ile karşı karşıyayız herhalde. Tamam, ilk vurduğum adam öldü. Şu dört abi. Uzi var, Uzi'yi almayacağım ya. Sıkıntı Uzi. Mermisi çabuk bitiyor. Öyle mal gibi kalıyor adamın ortasında. Şimdi ben şunu karşıya bir geçebilir miyim? Tamam, geçtik. Bunlara bir selamun aleyküm diyelim arkadaşlar. Gördüm birini bak, haine bak. Bu gitti. Bu baygın. Bunlar arkadaş da orada büyük ihtimal. Oğlum öyle sürünme adamlara doğru lan. Çalacaklar ondan sonra dayanamayacağım. Gördüm birini daha. O orada. İki kişi orada. Böyle bomba deneyeceğim de bomba da sıkıntı ya, gitmeyebilir. Şöyle bir denesem. Güm. Yok, yemedi abi. Plan değişikliği. Ben bunlara basacağım direkt ya arkadaşlar. Bunlar benim olmaz. Oğlum bunlar bayağı kalabalık ha. Vallahi bir tık sıkıntı. Herhalde 3 kişi var arkadaşlar. Birisi ön binada. Dur ona bir bomba çekeyim ya. Kardeşim merhaba. Sağda. Şunu bir tut bakayım. Güm. Tamam, bu gitti. Bu baygın. Direkt rush abi. Durmak yok. Birisi de arkamda, onu biliyorum. Bak bunlar burada iki kişi ha.
Selamın aleyküm. Merhaba. Aynen. Öyle duvara baksa yap belki alırsın bir ihtimal. Tam daha bitmedi. Şuradan bir kit basayım abi. 7 kilo ulaştık. Güzel. Galiba bir iki kişi daha var. Onlarla beraber 8-9 kilo ulaşırız. Pochinki'yi temizlemiş oluruz. Devam. Gördüm onları, gördüm. Böyle bir yürüyüş abi. Tamam, enerjimiz var. Galiba iki kişi arkadaşlar şu an. Aha, sağıma dolandı. Bak sağımdan gidiyor. Hemşerim ben buradayım, alo. En son oradaydın. Nereye gittin lan? Bir dakika. Burada bir yerde olması lazım ya. Burada gördüm. Pustum duvar arasına. Allah Allah. Gördüm. Şu bir. Tamam, birini aldık arkadaşlar. Onu çeksem mi ya? Arkadaşlar uzak olabilir. Çünkü birisi daha en sonuna doğru gidiyordu. Tamam, o orada kalsın. O bizim çıkış biletimiz olsun abi. Bunlar arkadaşlarını kurtarmaya gelir muhakkak. Bir tık bekleyeceğim şöyle. Gördüm, öbürünü de gördüm. AK ver baba. Siz oradan bir karşıya geçsenize. En azından bir deneyin yani. Şu iki. Bunun canı az. Rush'ta. Durmanın hiçbir mantığı yok. İki baygın adamın canı az arttı. Gel lan buraya. Hop. Hepsi öldü. Tamam, güzel. 3 kill de geldi. Yani bana M4 falan da getirmişler de büyük ihtimal arkadaşlar. Uy, adam 8x de getirmiş. Ne diyorsun sen? Güzel. 10 kilo ulaştık. Pochinki'yi iyice temizledik. 8x'imiz de var. Bunlar at abi. Güzel güzel. Adamların lootu bayağı sağlam arkadaşlar. Aha. Araba gördüm. Araba varsa muhakkak adam da vardır. Ulan. Devam etsene işte öyle. Niye duruyorsun son anda? Şu bir. Senin arkadaşın vardı şurada, gördüm onu. O gözümden kaçmadı, onu gördüm. Bir dakika, bir headshot yemezsem kafaya güzel. Ha gördüm. He, senin arkadaşın orada mı? Tamam. Kaldırsın seni, hiç sıkıntı yok. Ama seni kaldırmadı bak. Öbürü de orada. Ona da biraz vurdum. Bunları bir bomba manyağı yapalım arkadaşlar. İster misin Hacı Bekir lokumu kardeşim? Tut bakayım şunu.
Şurada mıydın lan? Şunu bir tut bakayım. Aha öldü. Lan hepsi mi öldü? Yo. 10 kill vardı. Bunlar galiba 2 kişiymiş. Aynen hepsi öldü. Biraz kolay oldu arkadaşlar cidden. Bir tık kolay oldu ya. Böyle olmaması lazımdı. Ben güzelce hayaller kurmuştum şimdi. Güzel güzel fightlaşırız. Şöyle bir yaparız ama olmadı maalesef. Lan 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 bomba geldi ağzıma lan. Ha gördüm. Manyağa bak neyle sıkıyor manyağa bak. M249 varmış lan adamın. Bekle. Şimdi sen bu kalkanı kıracağım ben biliyorum. Sen kırmadan şunu bir tut bakayım. O da bana bomba atıyor. Canımı da azalttın. Bomba. Tut bakayım şunu. Şunu bir tut bakayım. Ne? Nasıl? Böyle bir şey mümkün mü? Ulan üstünde patlıyor bomba. Bu da gitti sonunda. Arapmış ya. Ya kardeşim. Ya bu Araplar cidden saygısız ya. Vallahi saygısız. Güzel arkadaşlar. 13 kilo ulaştık. Hepsini yerle bir ettik. Tarumar ettik. Böyle devam. Aha bir tane daha ses duydum. Ulan hepiniz Ruiz tarafında mıydınız lan? Gördüm onu. Bir tane şurada var. Sen devamın nerede? Şu arabayı alayım da şunlara bir bakacağım ya. Bunlara bir merhaba diyelim arkadaşlar. Bir dakika. Bir içeceğimizi bir içelim. Bir sakinleşelim. Daha yeni fight'tan çıktı. Bir yaralarımızı saralım. Hemen şunlara gideceğim. Kardeşim. Eceliniz geliyor. Kefeninizi isterseniz hazır tutun yanınızda. Direkt kefenleyeceğim, paketleyeceğim. Yallah Tahtalıköy. Oy bak yine geldi. Bak durdu mu? Oyunun kafayı yedi. Durdu. Nereye geliyorsun öyle? Ya çok rahatsın ya. Çok rahat ve profesyonel. Bu ne yapıyor? Ya bunlar da gitti. Bunlar da kolay oldu. Neyse güzel arkadaşlar. <laughs> 15 kill iyidir. Demek ki herkes Ruins tarafındaymış. Yani başka yerde adam aramaya gerek yok. Gördüm be sonunda. Hele şükür gördüm ha. Vallahi hele şükür gördüm. Onlar da beni gördü büyük ihtimal. Aynen bana sıkıyorlar şu an. Sık baba. Aynen o şekilde sık. Devam et. Yani sonunda renginizi belli ettiniz. Hele şükür. Tamam bir tane dağda var. Bir tane dağda var. İki tane evde var. Oo, hainlere bak.
Bu ne rahatlık lan öyle. Bu ne rahatlık. Tamam. Bunlar 3 kişi arkadaşlar. Ben olayı çözdüm şu an. Şu bir body yedi ağzına. 2 4. 4 dermiş. Adamlar 2 kişi değilmiş abi. Adamlar 4 dermiş. Sıkıntı yani. Ben sandım 3-1-1 ama maalesef öyle değilmiş. İkinci olduk arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Neyse, videoyu izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet sağlıcakla.